Birbirinden özel yeteneklerin birbirinden güzel resimleri, hepsi de ortaokul ve lise öğrencilerinin çalışması. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bilim ve Kültür Merkezi'nde eğitim alan öğrenciler hünerlerini Sultanşehir Resim Sergisi'nde sergiledi. otuz iki öğrenci pandemi döneminde yalnızca birkaç aylık çalışma sonucu yeteneklerini tuvale aktardı ve ortaya muhteşem resimler çıktı.
E, resim yapmayı seviyorum. Onun dışında e, hocamızın da sağ olsun emekleriyle burada da güzel bir sergi açmış olduk. Aslında online eğitimlerimiz sonrasında yaptığımız bir şeydi bu resimdi. Hani araya kapanma da girdiği için iki iki buçuk ay falan sürdü.
Ben kitap okumayı sevdiğim için ve bu resimle bu resimde e, renklerin bana uyduğunu düşündüğüm için bu resmi yapmayı tercih ettim. Toplam dört aylık bir eğitim aldım. E, uzaktan eğitimde yaklaşık bir aylık bir eğitim aldım. E, zaten bu benim ikinci tablom.
Bugün Sultangazi e, Meydanı'nda, Sanat Sokağı'ndayız. Sanat Sokağı'nda bugün e, bilim merkezimizin eğitim gören çocuklarının, ilkokul ve ortaokul seviyesindeki çocuklarımızın ilk defa burada eğitim alarak yapmış oldukları resimleri sergiliyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık otuz iki tane çocuğumuzun eğitim aldığı ve sonrasında eserlerini çıkarttıkları, bizim de gelin bunu Sultangazi Meydan'da, sanat meydanımızda, sanat sokağımızda sergileyelim dediğimiz bir günü yaşıyoruz. Bunlar bizim için şu yönüyle önemli. Sultangazi'yi, Sultangazi'de yaşayanları sanatla buluşturmak, kültürle buluşturmak, müzikle buluşturmak, fotoğrafla, resimle buluşturmak bizler için oldukça önemli. Çünkü bunlar insanların gönlünde iz bırakan işler.